Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 21 Aralık 2020 Pazartesi, en uzun gecede aylardır hayatımızı değiştiren dünyanın bir numaralı kabusuyla koronavirüsle başlıyoruz ana habere. Kabus aynı ama şekil değiştirdi. Mutasyona uğradı bir diğer ifadeyle. Adı da şurada göreceksiniz, biraz uzunca bir adı var. SARS-CoV-2, bu zaten tıbbi bilinen adı ama bir ek geldi. VUI 2020 12.01. Tam tıbbi adı bu. İlk kez İngiltere'de görüldü. Oradan bazı Avrupa ülkelerine ve Afrika'ya sıçradı. Korku, panik had safhada çünkü yanıt bekleyen sorular var. İngiltere adeta tecrit edilmiş halde. Birçok ülke uçuş yasağı getirdi Birleşik Krallığa. Sınırlarını kapadı, biz de dahiliz o ülkelere. Danimarka, Hollanda ve Güney Afrika'da yasaklı ülkeler listesinde, onu da söyleyeyim. Sorular demiştik, ne onlar görelim. İlki, bildiğimiz koronavirüsten daha mı bulaşıcı bu yenisi? Sorunun yanıtı evet. Yapılan araştırmalar böyle söylüyor en azından şimdilik. %70 daha bulaşıcı diyor bilim insanları. İkinci soru. Peki daha mı ölümcül? Ne evet ne hayır. Çünkü çok erken bunu söyleyebilmek için. Umalım ki korkutucu bir sonuç çıkmasın, araştırmalar sürüyor. Ve diğer soru, hali hazırda koronavirüse karşı geliştirilen aşı koruyacak mı? Kafalar karışık. Canımız çok sıkkın bu meselede elbette ama ne yazık ki bunun da tam bir yanıtı yok ama biz uzmanlara sorduk tabii. Ki zaten aşı koronavirüse karşı ne kadar etkili olacak onun da araştırması devam ediyor. Kesin olan şu, dünya yine bir paniğe kapıldı. Yeni mutant virüsü nedeniyle Londra'da adeta bir savaş hali var. Karantina önlemleri en üst düzeyde, hiç olmadığı kadar. Halk havaalanlarına ve tren garlarına akın etti. Gidebilen gidiyor, gidemeyenlerse marketleri boşaltıyor, rafları yani. İşte dünyanın hali pürmelali.
Sınırlar kapandı, uçuşlar iptal edildi. İngiltere'de ortaya çıkan ve mutasyona uğradığı belirlenen koronavirüs dünyayı bir kez daha alarma geçirdi. Mutasyona uğrayan koronavirüs Londra'da ilk olarak geçtiğimiz Eylül ayında fark edildi. Yapılan araştırmaların ardından yeni virüsün eskisine oranla %70 daha hızlı yayıldığı ve daha ölümcül olabileceği ortaya çıktı.
İngiltere'de en yüksek seviye olan 4. seviye uygulamasına geçildi ve sokağa çıkma yasakları da ilan edildi ve bütün mağazaların kapatıldığını da hatırlatalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi Londra sokakları bomboş.
Başbakan Boris Johnson vaka sayıları her geçen gün artınca sıkı önlemler alınacağını duyurdu ve Londra'da büyük panik yaşandı. Halkın bir bölümü kenti terk etmek için tren garları ve havalimanlarına akın etti.
Kentte kalanlarsa marketlere hücum edip rafları boşalttı.
Demir yolları tamamen kapatıldı, karayolları kapatıldı, hava yolları da kapatılınca İngiltere'de aşı, gıda ve ilaç endişesi de en üst seviyeye çıkmış durumda.
Mutasyona uğrayan koronavirüs İngiltere'nin yanı sıra İtalya, Hollanda, Danimarka, Belçika, Avustralya ve İskoçya'da da görüldü. Hal böyle olunca çok sayıda ülke İngiltere'ye olan uçuşları durdurdu ve küresel ölçekteki seyahat kısıtlamaları tekrar gündeme geldi. Yeni tip koronavirüse karşı ilk önlem alan ülkelerden biri de Türkiye. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İngiltere, Danimarka, Hollanda ve Güney Afrika'dan ülkemize olan uçuşların geçici olarak durdurulduğunu açıkladı. Yolculara ise Türkiye'ye indiklerinde PCR testi yapıldı ve karantina tedbirleri uygulandı. Akıllardaki en önemli sorulardan biri de kullanıma henüz başlanan aşıların mutasyona uğrayan koronavirüse karşı etkili olup olmayacağı.
An için aşılar konusunda endişemiz yok. Çünkü tek bir mutasyon veya hatta birkaç mutasyon bile aşılara olan etkiyi veyahut da bu antikorlara olan etkileri kolay kolay azaltamaz.
Bilim insanları yeni koronavirüse karşı dikkatli olunması konusunda uyarıyor. Çünkü bu virüsün yayılma hızı çok yüksek.
İngiltere'deki mutasyonlar dediğim gibi endişe verici, çünkü eğer bulaşıcılığı arttırıyorsa gerçekten o zaman bu virüsün bizim ülkemize de girmesi çok tehlikeli olur.